Çocuklarımızda davranış eğitimi nasıl verilmeli, nasıl davranış kazandırabiliriz onlara ve nasıl kalıcı hale getirebiliriz? Günümüz çocuklarının en büyük problemlerinden bir tanesi nerede nasıl davranacaklarını bilememeleri. Bu anlamda da onların imdadına yetişecek en sihirli, en güzel şey hikayeler. Fabullar, hikayeler çocuklarımızın geleceğe hazırlanmasında, davranış kazanmalarında, haklarını aramalarında ve empati duygularının gelişmesinde çok önemli yere sahip. Bakın, sadece sınavlar için değil, çocuklarımızı hayata hazırlamak istiyorsak onların davranış kazanmasını, davranışların karakter haline gelmesini ve evrensel değerlerle donanmasını istiyorsak hikayelerin sırlı gücünden yararlanmalıyız. Her hikaye mi? Hayır. Yaşlarına uygun, güzel, eğlenceli hikayeler. Peki nasıl olmalı? Gerek öğretmen arkadaşlar, gerekse veliler çocuklarınızla on beş yirmi dakikalık hikaye adacıkları oluşturun. Bunu bazen sesli okuyun. Çocuğumuzun resim yapma yeteneği varsa o hikayeye resim yapmasını isteyin. Sonra karakterin yerine geçmesini hayal ettirin. Sen olsan nasıl davranırdın? Bundan sonra ne olmuş olabilir? Hikayeyi meraklandırın. Hem kitap okumayı sevdireceksiniz, hem oradaki davranışı karakteri haline getirmiş olacaksınız. Çocuklarla geçireceğimiz bu kaliteli zamana onların hayata hazırlanması için, onların davranış kazanması için çok ihtiyaçları var.